Eczacı hanım, yarın ben işe gelmesem olur mu be ya? Bir işim yok, aklıma yalan gelmedi be ya. Uyuyayım acık diyorum. Çok erken kalkıyoruz vallahi, hiç uykumu alamıyorum be ya. E tamam, sen de gel 8'de o zaman. Sabahın 8'inde dükkan açıyor, sen gelin 11'de. E ne yapayım, okuduysa eczacılık fakültesinde öğlene kadar yat mı dediler size? Dur bakalım, dur, müşteri geldi. O ne? Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Göğüs büyütücü mü? Ay tansiyonum. Eczacı hanım, bana bir dil altı mil altı bir şey verseniz. Hanımefendi göğüs büyütücü değil, var mı öyle bir şey? Öyle bir şey yoktur ki veya olsa zaten eczacı hanım pamuk koymaz. E ne var, sağlıkla alakalı konuşuyoruz veya. Yok ama zaten çok da kötü değiller yani sanki bence. Pamuk vereyim, kakarsın içine. Bir avuç oraya kak, bir avuç buraya. Ne olacak be, kim anlayacak sanki? E sağlık. E ne bağırıyorsunuz hanımefendi? Lan hanımefendi. Hanımefendi diyorum bak ağzımdan. E ne dedim ben be ya? Böyle lap diye söylenir mi, tansiyonum düştü. Abi kadınlar böyle çok ani konuşabiliyorlar veya biz şimdi erkek bir tane gelse bir tane kuş yemi alacağım, bir tane prezervatif alacağım diye adam A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G vitaminine kadar bütün her şeyi alıyor. E tabi ondan sonra diyor ya şunlardan da bir kutu versene diyor. Sanki onu almaya gelmemiş ki. Ben neler satıyorum prezervatif almaya gelenlere. Böyle aniden söyleyince benim tansiyonum düştü. Meme büyütücü denir mi be ya insana? Ben köyden gelen tereyağın yarısını sattım prezervatif almaya gelen adama. Dişinol satıyorum ya. E bir anda öyle söyleyince aklım gitti. Ne var sende hemen? E sağlık için her şey, hani sağlıkta utanmak yoktu. Var mı acaba? Depoyu arayıp sorayım, sen de kullanırsın. E tamam be ya, sen de. Üf. Limon kadar memelerin var, sinir yapıyor sende. Tamam, bir şey demedim. Gelmeyeceğim yarın. Ana. Oynamayacağım, açma. Yapma. Yapma dediğime bakma. Şş, hadi bakayım.